Değerli basın mensupları, öncelikle bu önemli günde bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Eskişehir Gordion Rotary Kulübü Dönem Başkanı İnci Özdemir. Bugün burada yirmi dört Ekim Dünya Polio Günü olması sebebiyle bir aradayız. Rotary çocuk felcine karşı mücadelede umudun simgesidir. Her yıl yirmi dört Ekim Dünya Polio Günü, dünyayı çocuk felcinden arındırma hedefini hatırlatmak ve bu konuda farkındalık yaratmak amacıyla kutlanmaktadır. Rotary'nin öncülüğünde yürütülen küresel çalışmalar sayesinde bir zamanlar her yüz, her, her yıl yüz binlerce çocuğu etkileyen çocuk felci hastalığı bugün neredeyse tamamen yok edilme noktasına gelmiştir. Çocuk felci sinir sistemine saldırarak kalıcı felce neden olabilen bir bulaşıcı hastalıktır. Tedavisi olmamasına rağmen aşılama ile tamamen önlenebilmektedir. Rotary bin dokuz yüz seksen beş yılında başlattığı Polio Plus programı ile bu mücadelede tarihi bir rol üstlenmiştir. Rotary'nin Dünya Sağlık Örgütü, UNICEF, Bill ve Melinda Gates Vakfı gibi ortaklığıyla yürüttüğü küresel çocuk felcini önleme girişimi sayesinde hastalık vakaları yüzde doksan dokuz oranında azalmıştır. Bugün yalnızca iki ülkede, Afganistan ve Pakistan, endemik olarak görülen çocuk felcinin tamamen ortadan kaldırılması için Rotary kulüpleri olarak, gönüllüleri olarak ve bağışçılarıyla beraber polioya son hedefiyle kararlılıkla çalışmaktadır. Bu kapsamda bugün Eskişehir Gordion Rotary Kulüpleri olarak, Eskişehir diğer, e, e, Rotary Kulüpleri olarak toplumda farkındalık yaratmak amacıyla yirmi dört Ekim Dünya Polio Günü'nde Eskişehir'in simge noktalarından biri olan Adalar Köprüsü'ne çocuk felcine son bayrağımızı asıyoruz. Bu bayrak yalnızca bir sembol değil, çocukların sağlıklı bir gece, geleceğe sahip olması için verdiğimiz mücadelenin ve umudun bir göstergesidir. Tüm vatandaşlarımızı bu küresel mücadelede farkındalık oluşturmaya, aşılamanın önemine dikkat çekmeye ve çocuk felcinin tamamen tar- tarihe karışması için Rotary'nin yanında olmaya davet ediyoruz. Unutmayalım, bir çocuk bile felç kaldıkça bütün çocuklar risk altındadır. Bu yüzden destekleriniz oldukça önem taşımaktadır. Sözlerime iyilik için birleşelim ve polioya son verelim diyerek sonlandırıyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.